Merhaba. Türk Karate Televizyonu'yla bu haftada sizlerle beraberiz sevgili dostlar. Yayın evine başladığım yıllar 1992 yılında bana hediye edilen bir küçük kitapçık gözüme çarptı. Dünyanın Adsız Bilgeleri. O kadar hızlı geçiyor ki zaman gerçekten. Tam bu süreyi şöyle düşündüğümde tam 29 sene olmuş. Ve bu Reynold Feldman'la Cynthia Golke'nin hazırladığı kitap aslında Anahtar Yayınlarından bizim Mehmet hocamızın bana armağanıdır. Şimdi mahallemizin çok sevgili bir abisi vardı, Fikret abi, rahmetli oldu. Kendisi Nişantaşı manavıydı ve her karşılaştığımızda ondan böyle yaşam deneyiminden süzülme atasözleri duyardım. Onlardan bir tanesi geldi aklıma. Çok da gülmüştüm o zaman. Keçiye bira içirmişler, kurdun evini sormuş. Şimdi bunun menşei kimdir derseniz tabii ki Fikret abiden önce birileri söylemiştir bunu ama bu Fikret abinin bana söylediği bir atasözü. Yani özdeyiş diyelim. Mesela yine gece bekçiliği eski krala zor gelir. Bu da Keşmir'de alışkanlık üzerine bir sözcük. Yani insanların bazen gerçekten ünvanları ne olursa olsun işte hayat öyle biçimlendiriyor ki bazen hiç ummadıkları yerlerde buluyorlar insanlar kendilerini. Bazen bir dağın zirvesinde yapayalnız, bazen denizin dibinde sessiz. Şimdi hayat yolunda bilgelerin sözleri diyebiliriz buna, yaşam deneyimleri. Yani bu hayatın bir kuralı var. O kural da şu: yaşa yaşa gör temaşa. Bunu babam söylerdi <laughs> daha çok. Onlar en sevdiğim sözcük de bilmezdim anlamını. Mesela böyle bir şeye öfkelendiği zaman, haksız bir şey gördüğü zaman şecaat arz ederken merdi Kıptiş sirkatin söyler. Bu özellikle bizim tabii Can Kurtaran'da çok çingenelerin olduğu bir bölge. Ve Roman vatandaşlarımız tabii, düzeltiyorum bunu. Romanın mert olanı kendini överken hırsızlığıyla övülür. Yani şey diyor, işte benim şeyim var, bardak ve çanaklarım var, gümüş takımlarım var falan filan. Tabii bunu edinmesi çok kolay değil o bir romanın. Fakir insanlar genelde onlar. Ama bu bir hayat dersi gibi bir şey ve halk arasında da yerleşmiş de bu şecaat arz ederken Merdi Kıpti Sirkatin söyler diye. Babam eski Türkçeyi çok iyi konuştuğu için, yani yaşadığı dönem de öyle bir dönemdi.
1907 doğumluydu kendisi. İstanbul'un ilk şoförlerinden. Şimdi bu bilgelerin sözleri aslında hayatın içinde halkın söylediği sözler. Mesela bu bir Fransız atasözü. İnsanlar menfaat ve korkuyla yönetilirler. Şimdi insanları analiz ettiğiniz zaman gerçekten yani bakıyorsunuz, yani bir zirveyi zorlayan birisi için konuşuyorum tabii. Bir hak ediş arıyor. Diyor ki ulan şurada bir memuriyet kapalım, sonra orada genel müdür olalım. Ya da işte ne bileyim orada çay ocağını yöneteyim. Çay ocağından oda başı olayım. Oda başından ondan sonra orada. Yani böyle kendilerine göre, kendi görüşlerine göre ya da hayat felsefelerine göre ya da işte bazen de bilgi birikimleri çok yetersiz olmasına rağmen oradan kendilerini yukarıya taşımaya çalışan insanlar var. Bazı insanlar da kendini çok iyi bilen, ne olduğunu bilen insanlar. Onların da çok sesleri, solukları çıkmaz. O insanları ben çok severim. Yani sıradan bir insandır ama sıradanlığının içinde gizli bir bilgelik vardır. Mesela Endonezya atasözünde sağlam ağaç fırtınadan gocunmaz. Buna bayılırım. Ben kocaman bir sakız ağacının Moda'da devrildiğini gördüm. Burada bir Mehmet amcamız vardı. Pala derdik biz böyle. Pala'nın eşi öldü ve Pala bir sabah Moda'da o gördüğünüz Bomonti çay bahçesinin içinde yerde cesedini bulmuşlar. Adam kalp krizi geçirmiş. Sabah erken gelmiş. Bir ağacın, sakız ağacının gövdesine kuru yemiş şeyleri var onun getirdiği. O paketleri orada bağlıyor ağacın gövdesine. Onları da zincirliyor falan filan. Çok orijinal bir insandı. Birden o sağlam ağaç fırtınadan gocunmaz lafı beni çok şey yaptı gerçekten, etkiledi. Çünkü o çok korkunç bir fırtınada orada asırlık bir sakız ağacının tıpkı Mehmet abi gibi yere yıkıldığını gördüm maalesef. Şimdi hayatın değişkenlikleri ve sınırsız olasılıklar <laughs> yasasının çalıştığı bir dünyada yani böyle hani didaktik konuşmalar, determinist yaklaşımlar bunlar hiçbir işe yaramaz. Herkesin sözü doğru olursa toplum uygar olur diyor. Mesela bu mümkün mü? Mesela İbrani atasözü bu. Herkesin sözü. Yani herkesin sözünün doğru olabilmesi için pek çok açıdan meseleyi anlayabilir bilgelikte olması lazım bireylerin. Yani marangoz olmak yetmez. Ne bileyim yalnızca ferforjeci olmak yetmez. Yalnızca mefruşatçı olmak yetmez. Yalnızca işte hani herkesin kendi yaptığı meslek açısından bakarak söylüyorum tabii. Yani ölçme olmadan mühendislik olmaz.
Yani tersine mühendislik olmadan olay nasıl meydana geliyor anlaşılamaz. Adam baraj yapıyorsa suyun debisini, oradaki oluşturduğu basıncı, hava basıncını, oradaki güçleri, fizik güçlerini iyi biliyor olması lazım. Ama bir kişinin kafasından çıkmıyor bu. Orada 5 tane, 10 tane mühendis geliyor. Onlar bir mütalada bulunuyorlar ve o mütalayla o baraj tesis ediliyor. Sonra işçiler giriyor işin içine. Taşıyıcılar, yükleniciler falan filan. Evet, yüzme bilmiyorsan dibini görmediğin suda yürüme diyor İskoç atasözü. Bu genel bir sözdür. Ben bunu mesela Dalyan'da yüzerken çok enteresan bir şey oldu. Dalyan çayı çok kuvvetli biçimde bir girdapla denizle buluşuyordu. Ben orada yüzmeye kalktım. Ha, bir baktım ki gidiyorum. <laughs> Yani ben okyanusta yüzerim diyen ben birdenbire gidiyorum. Ama nasıl gidiyorum biliyor musunuz? Yani kendimi engellemem, frenlemem mümkün değil. Çok kuvvetli bir akıntı. Ve böyle girdaplayarak beni o yarımadanın ta ucundan arkasına kadar attı. Tabii kızımla o zaman eşim çok meraklanmışlardı. Böyle seslendiler, meslendiler, beni bulamadılar. Ben de tam onların arkasından çıktım tabii. C yaptım. Çok da gülmüştük. Bu hayatın bir eğlenceli tarafı var. Bir fiziki tarafı var. Ve o fiziki tarafı bazen eğlenceden şeye dönüşebilir, trajediye dönüşebilir gerçekten. Şimdi ucuz attan sürat bekleme diyor. O yalnızca kişiler diyor. Batı Afrika atasözü. <laughs> Şimdi bazı insanlar vardır. Yalnızca konuşurlar böyle. Hep eleştirirler, konuşurlar. Hani gel kardeşim, yani sen de katıl bakalım şu yarışı bir görelim ne kadar koşuyorsun dediğin zaman <laughs> yani o tabii o kadar çok faktör giriyor ki adamların kaslarının güçlü olması lazım, antrenmanlı olması lazım ve odaklanma sorununun olmaması lazım. İşte bu da gösteriyor ki yani dünya her konuda insanlık uyanmış vaziyette. Şimdi <laughs> İtalyan atasözü de diyor ki bir gerçek dost hayırsız bir akrabadan iyidir. Şimdi insanlar tabii beşeri ilişkiler o kadar önemli ki bazısıyla çok yakın ilişkilerde oluyorsunuz, bazısıyla çok yarım ilişkilerde oluyorsunuz. Ama ne olursa olsun insanlar size çok tanıyan var, yakından tanıyan var. Hani onun için Yunus Emre der ya, bilmeyen ne bilir bizi <laughs> bilenlere selam olsun diye. Yani işte hani o hayatın da bir gerçeği aslında tabii. Çünkü herkese bir arada olamıyorsunuz. Hayat öyle bir akıcı ki yani bir nehir gibi aynen. Ve onun içine girdiğiniz zaman aynı onun üzerinde yüzen bir yaprak gibi o girdapları, nehirleri ve şeyleri aşarak, şelaleleri aşarak gidiyorsunuz. Saate de bakalım. Evet, bu arada bu da annemin temizlikçisi Gülşin abladan. Yeni süpürge evi temizler ama eski süpürge köşeleri iyi bilir. <laughs> Şimdi yeni evlenmiş bir çift düşünün. Evde temizlik yapacak. Yani o tabii yalap şap yapılıyor sonuçta. Hani yani bir tecrübe edinilmediği için öyle. Bazısı da kıyasıya giriyor. Bizim Gülçin abla gibi. Camlar parlar. Ondan sonra ferforjeler parlar. Lambalar parlar. Eğer arkada bu dikkatle yapılmış temizlikten sonra bir şeyler kaldıysa da ona zamanı mutlaka kalmamıştır Gülçin ablanın. Bu arada onun kulaklarını da çınlatmış olayım. Evet, Malezya atasözünde de diyor ki karınca bal kavanozuna ya da şeker ambarına girerse orada ölür diyor. Demek ki bolluğun fazlası insan için değil, insan ihtiyaçlarıyla var olan bir canlı. Yani ben ihtiyacım kadar yemezsem ne olurum? Birdenbire karnım ağrımaya başlar, sonra bağırsaklarıma iner, bağırsaklarımda sıkıntı yaşarım. Ve sonra bunu yakamadığım için, yani oturan bir canlıyız ya biz büyük ölçekte, vücut bunu neye çevirir? Yağa çevirir. Yağ da kiloya çevirir. Kilo ne yapar? Kalbi zorlar. Kalp de bu sefer kalp spazmı yaşarsınız ve canınızdan olursunuz. Yani karıncanın <laughs> başına gelen aslında insanın da başına gelebilir ve bütün canlıların başına gelir. Demek ki fazla yemek, o Seneca'nın atasözüdür. Aslında çok severim ben bunu. Az yemek zekanın, çok yemek oburluğun belirtisidir diye. Evet, bu mesela İngiliz atasözü. Tabii kralları var adamların. Yani bu cümleyi kurarken de herhalde çok kızmışlar. Kim, hangi kral olabilir bu? Düşünün, bir dolu kralı var İngilizlerin. Kadın krallar ama parlatmışlar. Victoria dönemi öyle, Kraliçe 1. Elizabeth dönemi öyle, Kraliçe 2. Elizabeth dönemi yeni içinde bulunduğumuz dönem. Uzun süren bir kraliyet şeyi var, geçmişleri var. Bunlardan mesela 6. George'u Nazi işbirlikçisi diye suçladılar. Sonra olmadığını anladılar. Orada söylenmiş bir söz var. Cahil bir krala taç giydirilmiş eşeğe benzer diyor. Cahil bir kral taç giydirilmiş eşeğe benzer. Şimdi bazen insanın tabii kendi kimliği o kadar önemli ki hani entelektüel bir insan olmak insanların hep arzuladığı bir şeydir ama entelektüel olmak yalnızca okumakla ilgili bir şey değil. Aynı zamanda yaşam deneyimiyle de ilgili bir şey. Ve yaşam deneyimi edinilmeden bir insanın gerçekten hayatı anlaması ve hayatı çevirmesi çok kolay bir şey değil. Mesela Kan soylulaştıkça gurur azalır. Danimarka kralı için söylemişler bunu. Kan soylulaştıkça gurur azalır. Demek ki hani bazen böyle çok kibirli laflar eden insanlarla karşılaştığınız zaman ve şey yapıyorsunuz, yani irrite oluyorsunuz. Ben mesela kibri hiç sevmem. Kibirli insanların eksik insanlar olduğunu düşünürüm. Soyluluk da insanın ağırbaşlılığı, mütevaziliği, alçak gönüllülüğü ve sevgisinden gelir. O yüzden de Danimarkalıların böyle bir deyişi var. Onlara katılmamak mümkün değil. Nedenli yükseğe tırmanırsan düşüşün o denli şiddetli olur. Bu da Vietnam atasözü. Yani bu aslında bilinmeyen bir şey değil. Yani bir kavak ağacının tepesine tırmanamazsınız. Tırmanırsanız ölürsünüz. Ya da ne bileyim kalkıp dünyanın zirvelerini zorlayamazsınız. Oralar çok tehlikelidir. Çünkü hem alçak basınç etkisinde hem şeyin yer çekiminin hem de hava basıncının pek çok faktör tabii var orada ve hava orada daha az olduğu için oksijensiz de kalabilirsiniz ve yalnız da kalabilirsiniz. Yani insanın o yükseğe çıkmak aşağıdan baktığınız zaman tabii her tarafınızda görünür. Yani insanlar size hemen odaklanırlar ve gün ışığına çıkmış olursunuz. Şimdi atasözlerinin yaşam deneyiminin kızları olduğunu söylüyor Sierra Leone, Batı Afrika ülkesinde. Gerçekten hani atasözleri dediğimiz şeyler yüzlerce, binlerce, on binlerce pek çok deneyimin karşılığı olarak karşımıza çıktığı için ülkeler coğrafyasında çölde yaşayan farklı, buzda yaşayan farklı, ne bileyim işte sıcak iklimde yağmurlu ortamda yaşayan farklı, sular üzerinde yaşayanlar farklı, ada üzerinde yaşayanlar farklı. Herkes kendi yaşam deneyimini orada atasözüne dönüştürmüş. Mesela başkalarının yarattığı sıkıntıları satın alma diyor Çin atasözü. Bu sizin ruh sağlığınız açısından da önemli. Çünkü insan zihni burası yaratıyor bütün problemleri. Yani zannetme hastalığı var insanlarda büyük ölçekte. Şimdi kendisi bir insan, o da insan. Bu insan acıkır, o da acıkır. Bu insan sever, o da sever. Bu insan kızar, o da kızar. Bu insan işte şey yapar, çalışır, o da çalışır. Yani sonuçta insan insandır. Yani man is human.
Dolayısıyla insanla ilgili konuştuğumuz zaman genelde müspet düşünmek lazım. Çünkü her şey yolunda dünyada gerçekten. Yolunda gitmeyen şey zihnimiz. Yani zihnimiz karışıksa zihnimizin karışıklığının yarattığı atmosferden ötürü işlerin yolunda gitmediğini düşünürsünüz. Yani sular çekilir, meddi cezirdir bu. Birdenbire balıklar çıkar ortaya. Yani sonra sular birdenbire o gelir, ayın çekim gücüyle olur bu. Sonra bakarsınız ki karıncalar orada boğulur. Yani bu gitgellerin, insan hayatındaki gitgellerin sıkıntılarıdır bunlar. Ve o atmosfer, bir asteroid düşer, ne bileyim bir yanardağ patlar, bir trafik kazası olur. İşte birisi yanlış anlar, adamı döver. Adam dövdüğü adam ölür. Yani öyle bir şey ki yani bunların bütün yarattığı kaotik şeylerden sıyrılmanın bir tek yolu sınırsız olasılıklar yasasını, belirsizlik yasasını, düzensizlik yasasını, entropiyi ve kaos yasasını, bunları içselleştirmek lazım. Yani bunlar kuantum fiziğinin yasalarıdır. Sonra uyuyan ayının burnuyla oynanmaz. <laughs> Yani şimdi bunu çocuklara söylersiniz hep fazla. Almanlar bunu bir atasözü haline getirmişler. Ama tabii ne anlama geldiğini anlamak zor değil. Mesela Amerikan atasözü, buna çok güldüm. Başarının ana babası çoktur, yenilginin ise sahibi yoktur. <laughs> Bazen de rastlantılar hayatta öyle ilginç şeyler yaratıyor ki. Mesela dün 31 Mart İnönü Zaferi'ydi. İnönü Zaferi'ni anlatmıştım size. Şimdi bir daha tekrar gibi olacak. İşte Yunan kolordusu gelirken Eskişehir üzerinden bir süvari alayıyla İsmet Paşa kendi süvari alayıyla karşılıyor gelen kolorduyu. Tabii o çatışma olmadan Yunan kolordusu süvari birliğimizi görünce bizim arkada bunun bir ordu olduğunu tasavvur ediyor ve geri çekiliyor. Şimdi ve tabii Mustafa Kemal Paşa da çok neşeli bir biçimde, yahu İsmet diyor <laughs> İsmet Paşa'ya, makus talihimizi yendin diyor. Yani çünkü ordu yok, hazırlık yok, sürekli biz de çekiliyoruz. Yani o da kolay bir şey değil. Ve o Sakarya Meydan Muharebesi meselesi de işte hani elinde kaması da yok. Soruyor Halil Kut Paşa, kaman şey diyor, Burada diyor mücadele edeceğiz diyor. Diyor ki askerin biri, benim silahım yok diyor. Kaman da mı yok? Kamam da yok. Ellerinde mi yok senin diyor. <laughs> Yani bir kaya parçasının arkasına geç, oradan düşman üzerine atla, onun şeyini al, silahını al. Ayağında ayakkabısı da yok çoğunun, çarıkla duruyorlar. Ve o mücadelenin en çarpıcı tarafı budur. Paşa'nın da telaffuz ettiği o hattı müdafaa yok, sathı müdafaa vardır. İşte o satı bütün vatandır dediği laf bu. Yani nerede bulursan oradan mücadeleye devam et. Evet, imkansızlıklar var. Evet, topumuzun kamaları sökülmüş. Evet, yokluk içindeyiz. Bitap düşmüşüz ama savaşma azmimiz var ve bunu hangi koşulda olursa olsun sürdürmeliyiz. Orada işte böyle bir başarının da güzel bir anısı bu. Şimdi sonra Benjamin Franklin'in bu atasözüne çok gülerim ben. Bütün insanlar cahil doğar ve sonra bütün ömürleri boyunca ahmaklıkta yarışırlar. <laughs> Bu niye böyle? Çünkü insan bütün hayatı boyunca yani en basit bir şeyi bile yani öğrenirken onu ömre bedel öğreniyor. Yani bir adam yüzmeyi bir dakikada öğrenmiyor. Ya da 15 yaşında tam fevkine varmıyor. 25 yaşında tam fevkine varmıyor. Artık mesela 80'ine gelmiş adam, bakıyorsunuz çok güzel yüzüyor suyun içinde. Ama o yüzme noktasına gelene kadar, 80 yaşındaki o haline gelene kadar kim bilir kaç defa boğulma tehlikesi geçirdi suyun içinde. Yani çünkü biliyorsunuz ki bazı denizler, işte o gelgit olayının olduğu denizler var, akıntıların olduğu denizler var. Şile'de mesela her sene boğulur insanlar. O Kandıra'da falan. Şimdi bunları tabii deneyimleyerek geliyorsunuz. Benim gibi Dalaman Çayı'nda yüzme deneyiminiz olduktan sonra yüzerken daha keyifli yüzmeye başlıyorsunuz. Hakan hocamı ben Moda'da görürdüm eskiden. Yüzerken sabahları karşılaşırdık. Kulaklarını çınlatayım onun bu arada. Tabii evet. Şimdi mesela bu da Gal atasözü. Özgüven başarının 3'te 2'sidir. Yani demek ki bazı insanlar mesela içe kapanık insanlar vardır. O içe kapanıklıkları yüzünden başarılarını kendi kendilerine engeller. Aslında bütün insanların başarı ve başarısızlık kendi elindedir. Yani siz kendinizi özgüven eksikliğiyle eğer devam ederseniz bazen çok basit diyalogları bile geliştiremezsiniz. Bazen yanlış anlamalara neden olursunuz. Bazen kibriniz sizi yerden yere vurur ve dostsuz bırakır. Kiminize iyi ilişkiler kurmanızı engeller ve tabii ki sonuç başarısızlık olur.
Şimdi bu da İspanya atasözü. Seni kanatlarına sarıp gagalayan dostundan uzak dur. <laughs> Bazı dostlar vardır böyle gerçekten. Her şeyinizle ilgilenirler. Ama sonra öyle bir enteresan bir şey olur ki onsuz bir şey yapamaz hale gelirsiniz. Yani ve İspanyol atasözü de bizim belki göremediğimiz bir hali burada atasözü haline getirmiş. Hayırlı dostlar onlar. Mesela adam mafya babası düşünün. Allah aman abi emrin olur diyor. Sonra <laughs> bakıyorsun ki sürekli olarak senin çanağından yemeye başlıyor. Yani böyle bir dostunuzun olmasını istemezsiniz. Dans edemeyenler müziğe kötü der diyor Jamaika atasözü. Yani ben mesela salsa dansı yapıyorum. Ve bu Covid günlerinde de epey uzak kaldık. Bu arada Aylin hocamın da kulakları çınlasın. Arkadaşların hepsini çok özledim. Ve tabii müziğe kötü dediğiniz zaman size gülerler. Yani çünkü müzik gayet güzel, ritmik bir müzik ve salsa dansına uygun bir bachata'ya daha bir dolu figürün yapıldığı, güzel dans figürlerinin yapıldığı Latin Amerika müziği muhteşem bir müziktir gerçekten. Ve Rus atasözü, yalnız insan kendini her yerde evinde hisseder. Ben yeryüzünü ev olarak görmüş birisi olarak ve gittiğim her yerde bu hissi yaşamışımdır gerçekten. Bir kafeye giderim, otururum. Orada hemen bir şey varsa hizmetli, onunla başlarım sohbet etmeye. Ne bileyim bir okula gittiysem okulda konferanstan sonra oradaki hocalarla hemdem olurum öğretmenler odasında. Ne bileyim yani bu benim hayat tarzımdır. İşte yalnız başıma gittiğim zaman denize, otururum orada, yanımdaki getirdiğim nevaleyi ikram ederim insanlara. Hemen onlarla orada dostluğumu geliştiririm. Bu benim yaşam felsefem neredeyse, öyle diyelim. Ama zihnimi yalnız bırakırım çünkü zihin yazmak ve okumak için çok önemli bir alandır. Düşünmek için, anlamak için, sevmek için, farkındalığı arttırmak için çok önemli bir alandır. Ve bu alanı her zaman dikkatli kullanırım. Evet sevgili dostlar, atasözleri yaşam deneyiminin kızlarıdır diyor Batı Afrika atasözü ve hayat yolunda bilgelerin sözleri yaşam deneyiminin içinden çıkma sözler gerçekten. Bugün bana 92 yılında bizim Mehmet abimizin hediye ettiği bu Dünyanın Adsız Bilgeleri kitabının yazarları Reynold Feldman ve Cynthia Workey'i de Sevgiyle anarak bugünkü konuşmamı burada tamamlamak istiyorum. Beni izlediğiniz için tüm Türk Karate camiasına buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Türk Karate Televizyonu ile önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve Türk Karate Televizyonu'nda kalın diyorum. Hoşça kalın.